Ver.
İyi akşamlar Yakup abi.
İyi akşamlar.
Ne alacağız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hiç bilmiyorum şu an.
Sakız da alalım. Bunlardan alalım mesela. Ne alalım?
Hadi gel.
Bu aralarda hava çok ısındı ya, değil mi?
Evet, yaz geldi ya.
Geldi. Ay benden ödesen.
Tamam Yakup abla. Benden al.
Hayır, benden alacak. Niye sen alıyorsun? Yakup abi benden öde.
Benden al. Bende temassız var.
Hayır, benden ödeyecek.
Onda yok.
Kimden alacağım ben?
Bende temassız var, ondan al.
Hayır, bende var.
Niye geri veriyor Yakup abi? Yapsana.
Tamam da ben
Hayır, bende var. Benden ödeyecek işte.
Bende de var temassız al.
Tamam, bende de var.
Bende daha çok var.
Abi sen benden ödeme.
Ya ben tamam da biriniz ödeyin ya, Allah Allah.
Abicim öder misin bana?
Tamam al işte.
Lan benden ödeyecek ben.
Tamam da o zaman
Öncesinde o almıştı, şimdi benden al.
şöyle yapalım. Ben böyle yapayım, kim hızlı bastırırsa.
Benim kartım onda.
Yo, benden ödeyecek. Abi vermiyorum ben benden ödeyecek.
Ya tamam da o zaman benden olsun.
Abi elinden al şunu, benden ödeyecek.
Olmaz öyle abi, ne olacak öyle?
E tamam hadi.
Tamam abi, senden olsun hadi yani.
Lan nereye?